Raşit. Mustafa verkaçında Raşit ortaya çeviriyor. Tehlike Sejdic'ten sekti. İkinci hamle Sejdic topu Sinan'a kazandırma çabasında. Sinan'la birlikte Bilal'in mücadelesinde orta kafa ve kafayı vuran futbolcu son anda Sejdic ama kaleci Can başarılı. Karşılaşmanın ilk büyük gol tehlikesiydi Altay kalesinde. Maçın 2,5 dakikası geride kaldı değerli seyirciler. Falsolu bir korner atışı direkt kaleye geliyor. Kimse dokunamıyor ve oyun alanının dışında top. Topla buluşan futbolcu Şeref. Sağ tarafta boşluk var. Oraya doğru verecek. Vermediler. Ceza sahasında Erdi gol durumunda şutunu atıyor ve top ağlarda gol. Erdi topu nefis bir vuruşla ağlara gönderdiğinde maçın 3. dakikası. Bir an Galatasaray defansındaki kademe kayboldu. Erdi topu önünde buldu ve mükemmel vurdu. Dakika 3, Altay 1, Galatasaray 0 İstanbul Ali Sami Yen Stadında. Galatasaray karşısında korner atışı şu anda kullanıldı. Kale sahasına doğru geliyor. Büyük Zafer kafayı vurdu. İndiği noktada kafayı vuran Galatasaraylı ama Turgut uzaklaştırıyor. Fatih, sağ tarafta Raşit, sol tarafta topu kazandırdı Sejdic'e. Ceza sahasına girecek, rakibinden sıyrıldı Sejdic. Sejdic girdi ve penaltı. Sejdic topu rakibinden kurtardı. Arkadaki futbolcu Ergun'dan kurtaramadı ve İbrahim Acar tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. Maçın 11. dakikasının son saniyeleri. Penaltının kullanıldığı an 12. dakika olacak değerli seyirciler. İstanbul'da Ali Sami Yen Stadında 3. dakikada Erdi'nin attığı golle 1-0 öne geçen Altay, Galatasaray karşısında şu anda galip durumda ama penaltı noktasında Sejdic var. Yugoslav futbolcu şu anda penaltı atışını kullanacak. 10 golü var Sejdic'in ve kalede Can dikkatli. Sejdic topun üzerine doğru geliyor. Atışını yaptı top ağlarda ve durum 1-1. Galatasaray 1, Altay 1, gol dakika 12, Sejdic penaltıdan. Galatasaraylı iki futbolcunun topa sahip olma mücadelesinde şu anda top Bülent'te. Attı topu Sejdic'in önüne doğru. Top çok süratli. Sejdic ceza sahasında ortaya doğru çevirdi. Gol tehlikesi ve gol! Hodzic! Sejdic'in ısrarla takibi, güzel ortası ve Hodzic'in ayak darbesi. Dakika 14 ve skor Galatasaray 2, Altay 1.
Ergun sahayı enine doğru geçmeye, şut atma çabasında zarif hareket, mükemmel gol durumu, şut ve top direğin yanından dışarı gidiyor. İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda 40. dakikaya gidiyoruz. Galatasaray 2-1 önde Altay karşısında. Mustafa'nın yolladığı top indiği yerde Sinan kafayla topu kaldırdı. Ama arkada Turgut topu uzaklaştırdı. Ali Çoban bıraktı kaptanı Fatih'e, ondan Raşit. Mustafa. Hareket halinde olan kimse yoktu. Biraz Sejdic hareketlendi. Onun önüne doğru attı. Sejdic Bilal çekişmesini Bilal kazandı. Daha sonra topu Erdi'nin olduğu noktaya doğru. Erdi Fatih, Mustafa, Raşit. Raşit ortasını yaptı. Yükseldi Sinan, kafayla aşırdı. Gol durumunda şut Hodzic'ten. Çok müsait durumda top dışarı çıkıyor. Korner. Son anda bir Altaylı futbolcuya çarparak. Sejdic kullanacak korner atışını. Mustafa kaldırdı topu Sejdic'e. Sejdic rakibinden kurtardı. Sinan ceza sahasının içerisinde rakibiyle mücadelede. Topu Mustafa'ya. Mustafa orta yapacak. Yaptı ortasını. Bir kafa. Kafayı vuran futbolcu top ağlarda gol. Kafayı vuran futbolcu Raşit top ağlara gidiyor. Son anda Altaylı futbolcu Turgut'un elle müdahalesi de sonucu değiştirmiyor. Ve Raşit'in golüyle Galatasaray 3-1 öne geçiyor. Maçın 41. dakikası. İkinci yarıda Altay kalesinde Hayrettin'in yerine, Can'ın yerine Hayrettin oynayacak. O da genç bir kaleci. İkinci yarıda Altay kalesinde Hayrettin var. Oyunda başka bir oyuncu değişikliği yok. İlk 45 dakikanın sonrasında. Ahmet, kaptan Fatih, sağ tarafta Raşit. Sağ tarafta öne çıktı bir anda Bülent. Ortasını yaptı. Ceza sahasına geliyor. Kafayı vuran futbolcu açtı. Gol tehlikesi Sinan ortaya dönüyor. Topa bir müdahale. Elle müdahale. Hakemin kararı penaltı.
Ceza sahası içerisinde topu kaybeden futbolcu Serdar'ın topa eliyle yaptığı müdahalede hakem İbrahim Acar penaltı noktasını gösterdi ve böylece karşılaşmanın ikinci yarısının ikinci dakikası içerisinde bir penaltı atışı kullanacak. Bu karşılaşmanın ikinci penaltı atışı olacak. Maçın 12. dakikasında Sejdic penaltıdan attığı golle durumu 1-1 yapmıştı. Şimdi Sejdic durumu 4-1 yapma şansına sahip. Top penaltı noktasında hakem İbrahim Acar kaptan Büyük Mustafa'yı ve Zafer'in ceza sahasının dışarısına çıkmalarını, toptan 9 metre 15 santim uzakta olmalarını istedi. İşaretini verecek. Kalede kaleci Hayrettin sakin. Sejdic geliyor, atışını yapıyor ve topu kurtarıyor. İkinci hamle Altay defansı. Araya giren futbolcu topu yolluyor kalenin üstünden dışarıda. Sejdic o skoru 4-1 yapma şansını kullanamadı ve kaleci Hayrettin topu önlemeyi başardı. Daha sonra Altay defansı tehlikeyi uzaklaştırdı. Büyük Mustafa. Şeref ceza sahasına girerse gol tehlikesi. Büyük Mustafa gol durumunda şut ve top ağlarda gol Büyük Mustafa'dan. Karşılaşmanın ikinci yarısında ve 72. dakikada Büyük Mustafa gelişen gol adeta geliyorum dedi. Gelişen bir atak sonunda skor tabelasını 3-2'ye çeviriyor. Dakika 72, gol Büyük Mustafa. Birol ortada, Sejdic, Sinan, tekrar Birol'a. Sejdic topu rakibinden kurtardı. Gol durumunda kaleciyle geçti. Topu ağlara yolluyor ve gol! Sejdic karşılaşmanın 76. dakikasında durumu 4-2 yapıyor. Cüneyt, Mustafa ceza sahasında gol durumunda Mustafa. Mustafa gol durumunda şut ve gol! Dakika 83. Gol Mustafa. Galatasaray 5, Altay 2. Altay karşılaşması 17 Ekim'de Adana'da 4-3 Adana Demirspor'un galibiyetiyle sonuçlanmıştı. O karşılaşma şu ana kadar Türkiye 1. Futbol Ligi'nde en çok gol atılan karşılaşma olmuştu. Ve bugünkü maçta da şu ana kadar 7 gol atıldı. Sağ taraftan bir orta, top direğin üstünden kornere çıkıyor ve Galatasaray 6. gole yaklaştı. Bu pozisyonda sonuç alamıyor.
Sağ taraftan korner toplarına Sejdic vuruyor sürekli. Sejdic atışını yaptı. Yükseldi Hodzic. Ondan önce kale boş. Gol durumunda Birol. Şut ve top ağlarda gol. Birol'dan karşılaşmanın 84. dakikası. Durum 6-2. Gol Birol. Galatasaray 6, Altay 2 ve Türkiye 1. Futbol Ligi'nde en çok gol atılan maç. 1982-1983 sezonunda. Birol sağ tarafa doğru Sejdic. Sejdic ortasını yaptı. Gol durumunda kafayı Sinan dışarı vuruyor. Türkiye 1. Futbol Ligi'nde Beşiktaş'ın Antalyaspor'u 6-0 yendiği karşılaşmadan sonra bu karşılaşmada 6 gol atılıyor bir takım tarafından. 2 gol de rakibinden, 8 gol var ağlarda. Skor tabelasında 6-2'lik bir rakam Galatasaray Altay müsabakasında. Büyük Mustafa. Fatih topu kalecisine kazandırdı. Cüneyt ve Mustafa desteklemiyorlar Galatasaraylı gol adamlarını. Önder vuramadı. Sinan gol durumunda, ceza sahasında Sinan şut üstten dışarıda. Galatasaray Altay karşılaşmasında gol rekoru kırılırken Sinan da herhalde gol kaçırma rekorunu kırdı bugün İstanbul'da Ali Sami Yen Stadı'nda. Bizim saatimize göre karşılaşmanın son dakikası içindeyiz değerli seyirciler. Ahmet ve hakem İbrahim Acar 90 dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor. Değerli seyirciler, İstanbul'da Galatasaray Altay arasında Türkiye 1. Futbol Ligi'nde 30. hafta mücadelesi. Galatasaray 6, Altay 2.